Amerikan sinemasının en önemli başyapıtlarından Tiffany'de Kahvaltı'nın gösterime girmesinin 50. yılı New York'ta kutlandı. 1961 yılında vizyona girdiği anda olay yaratan ve efsanevi aktris Audrey Hepburn'u üne kavuşturan film için düzenlenen kutlamada ünlü aktrist gibi giyinen hayranları bir araya geldi.
Well, I'm in love with Audrey Hepburn, and I have been since I was a little kid.
Ben onu ilk izlediğim küçük yaşlarımdan beri Audrey Hepburn'e hayranım.
And Breakfast at Tiffany's is one of my favorite films that my mom and I always watch.
Tiffany'de Kahvaltı annemle benim her zaman izlediğimiz en sevdiğimiz filmdi. Onun kalitesine, zerafetine ve inanılmaz oyunculuk yeteneğine hayranım.
And I just love her class, her elegance, her amazing acting talent.
Aynı zamanda çok iyi bir yardımsever.
And also, she was a great humanitarian.
O hala popüler mi?
Does it still stand up today? I think if it was made today, it wouldn't be popular.
Bence yaptığı şeyi bugün gerçekleştirseydi bu bir başarı olmazdı.
Maybe if they did it with the original Truman Capote book, maybe it would be.
Belki de Truman Capote'nin orijinal kitabındaki gibi canlandırmalıydı.
That was a little racier.
O daha fazla müstehcendi.
But I find myself putting it on all the time, so I would say, yeah, it still stands up today.
Fakat bütün zamanlara baktığımda evet, o hala ayakta duruyor.
Drift
Truman Capote'nin kitabından uyarlanan film dönemin koşullarına göre bir devrim olsa da orijinal kitaptan farklılıklar gösteriyordu. Tiffany'de Kahvaltı, Hepburn'un kendi sesiyle seslendirdiği Moon River adlı şarkıyla da Oscar ödülü kazanmıştı.
We're after the same rainbow's end, waiting round the bend.